Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hiç abone olmuyorsunuz madem, ben de yüzümü göstereyim dedim. Selam. Selam. Ah.
Zaten benim biliyorsunuz arkadaşlar.
Bu da bu da Hira. Ya arkadaşlar nasıl? Kahkül. Kahkülüm var. Ah Hira ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi şöyle.
Arkadaşlar diğer bir videoda beni saldırıyordu size.
Ben size saldırıyordum ama Hira görünmüyor. Aha. Selam. Ama Hira şey yaptı, o videoyu sildi.
Silmedim.
Arkadaşlar bu arada sildi Hira.
Hı?
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Shorts, ben size bir soru sormuştum. Ee, Hira'yı çizmece diye bir videoda, onu izlediyseniz izle. İzlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın o videoya. Like atmayı unutmayın. İşte o videoda ben şey yapmıştım. Hira'ya bu resmi vereyim mi diye sormuştum. Bu arada Hira, bizde yorumlar kapalı.
Evet bir bakalım mı?
Arkadaşlar bizde neden yorumlar kapalı? Yorumlara yazın, neden yorumlar kapalı? Yorum yazamıyoruz. Ben anneannemin telefonundan baktım, yorum yazamıyorlar. Arkadaşlar neden bu? Anneannemin telefonunda bir sorun mu var? Bir... Bilmiyorum. Hira ver.
Ha versene be.
Hira kapatacaksın.
Yemin ederim kapatmayacağım.
Arkadaşlar o resmi Hira'ya vereyim mi? Ee, bu arada size son bir sorum var. Bir şekilde anlatırsınız siz bize. Like atarak like sayılarından anlayabilirim. Like atın arkadaşlar. İsteyenler Hira'ya o resmi vermemi isteyenler like atsınlar. Like sayısından anlayacağım. Bir de P K X'de oynuyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Ben P K X'de oynuyorum. Ee, bu videoyu izliyorsanız P K X'de oynayanlara söylüyorum. Şey, P K X'de adım Itis Afra. Numaram otuz dört sekiz yüz altmış sekiz. Bana arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Hira'ya verelim. Hira bir şey söyle. Hira bak şöyle tut. Yukarıdan tut. Işıklı.
Arkadaşlar.
<laughs> O kadar. Hira.
Lan benim niye yerim gözüküyor? Ha. Arkadaşlar. <laughs> Nisa yine galiba buraya saldıracak.
Hira. Mina'yı göstereceğim. Mina. Mina. Kameraya salla, YouTube'dasın.
O kadar aha, niye o kadar karanlık görünüyor?
<laughs>
Bu arada var ya ben YouTuber'ım.
İki abonemiz var.
YouTuber'ım.
İki abonemiz var. Çok güzel. Onun Elif'in bunun tableti.
E siz ikinizin mi?
Ama ben kameramanım. En çok ben yapıyorum her şey.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bunu dinleyin. Bu sözü.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atanlar inşallah kanalları kanallı olanlar kişi abone olup like attığında bir milyon katrilyon trilyon aboneleri olur. Amin ve kanalı olmayanlar da like atıp abone olduğunda inşallah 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 kanala abone olup like atarlar.
Abi.
Arkadaşlar başka diyecek bir şey bulamadım ki.
Arkadaşlar böyle durduğumuzda hala video çekiyorsak size hediye gönderebiliriz.
Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız belki kargodan gönderebiliriz. Ama annem anlayacak. Arkadaşlar Toki'ye çok yakınsanız bize söyleyin. Biz bir şekilde kargo yapıp belki bir şekilde gönderme ihtimalimiz var. Ya da çok yakınsanız dış taraftan çıkıp da mesela dört ya, dört ya da ikinci sokaktaysanız bize söyleyin. Toki ama. Adnan Menderes Mahallesi Toki şeyinci sokak. Hira ev adresimizi söyleyin. Kendi adresimi söyleyeceğim. Allah. Arkadaşlar Yalova. Bu arada Yalova'dan izliyordu çoğu kişi. Bilmiyorum. Yalova'dan izlemeyenler de olabilir. Adnan Menderes Mahallesi Toki üçüncü Sokak No beş Daire bir. Gelmeyi unutmayın. Gelip bahçemizde beraber oyun oynayabiliriz. Benle ve Hira Hanım. Bu arada Hira kanalının sahibi arkadaşlar bak. Kızıl Pandalar video çekiyor. Kanalının ismini ben buldum. Şöyle tutayım gözükmüyor. O kanalın ismini ben buldum.
Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bizim bir, bizim bir arkadaş
Hira. Ben eve tuvalete gidip geliyorum.
bizim bir arkadaşımız var. Ayşe diye. O Bursa'da şu an. Onsuz çekiyoruz. Onu göstereceğiz size yüzünü. Yüzünü göstereceğiz. Ondan sonra o video çek, video çekiyoruz. Çok uğraşıyoruz. Emeğimiz boşa gitmiyor. Gitmesini istiyoruz. Ve biz o yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yaptırdım güzel bir. <laughs> Ama bir gün çıkartırız çünkü ben bir sürü vardı bu. Ama köpekler yemiş. O yüzden. Sushi da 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 sushi da da. İnsan bekliyor yani.
Ya. Boş boş bakıyoruz işte. Arkadaşlar bu arada telefon geliyor, çok uzun sürdü. Araba geliyor. Evet, evden çıkıyor. Neyse biz o boş boş bakındık ama işte ne yapayım? Ha tamam.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yemin ederim ayağımı burktum. Bak.
Bak kaç saniye.
yedi dakika Hira. Hira ne yapıyorsun? Bugün ben senin... Hira sen evde de video çeksene.
Çok güzel gözüküyor baksana.
Hira sen evde de video çeksene.
Arkadaşlar.
Evet.
Oha. Şuna bak.
Arkadaşlar yemin ederim bu tepkiyi duydum gibiydi ama bir baktım taşa çarpmışım, o yüzden açık demiş. Ay çok acıdı ya. Hira bak sen çok sallıyorsun. Benim gibi şöyle tutsana arkadaşlar.
Gördün? Tamam.
Aa, ya Hira Allah. Bak tung tung sahur sapanla seni kovalarım. Arkadaşlar Hira
Elim karıncalandı.
o zaman bana ver.
<laughs> Veremem.
Hira ekran kaydı ver bir. Bir şey deneyeceğim.
Tamam.
Hayır bir şey deneyeceğim.
Sushi da da da, sushi da da da, sushi da da da, sushi da da da.
Beni çek. Şöyle çek. Hira biraz şöyle tut.
Reklam.
Gelmezsin ilk başta sandım. Bir kalp yazdım.
Atlayacağım şimdi biraz daha reklamı.
Bitmiyorsan kaçma
Hatta atla gelmedi.
Üzülme asla başkası bu bizim kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi durmak için özledim kendimi.
Atla.
Ama kaybettim kıyamet.
Reklam bitti. Coca-Cola. Coca-Cola şarkısı açıyorum.
Kola.
Sesin gelmiyor çok.
Dola dola la la la. Arkadaşlar Hira benim şarkı söylememden bıkıyor.
Kapattım.
Hira vallahi iyi bıkıyorsun. Hira bıktı.
Aç bir Coca-Cola. Sesin gel geliyor hiç. Evet evet. Ay dedim. Affederim evet. Sesin geliyor. Az az az. E ama bak merhaba. Açma aç. Açma bir Coca-Cola.
Aç bir Coca-Cola.
Sesin geliyor. Gelmedim. Affederim ben.
Ah dedim hayır.
Evet. Sesin gelmiyor. Sesin geliyor çok çok çok. Evet. Merhaba.
Bitti mi? Kapattın mı? Kapat. Evet arkadaşlar. Bugün Hira'nın tabletini kaçırıyoruz. Bacım, bacım. <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar tamam kapatıyorum. Gel kapanışı beraber yapalım. Gel kapanışı beraber yapalım.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar Allah rızası için abone olun ve like atın. O kadar uğraşıyoruz ne olur.